Vergi kaldırılsın e, isteği var esnafında. Bunu da değerlendirelim. Bu faturalardaki vergiler ne boyutta?
Bakın, kademeli soygun sadece meskenler için var. Yani ticarethanelerde kademe durumu söz konusu değil. Ee, zam oranları açısından e, bakıldığında en son tarifede en pahalı elektriği şu anda ticarethaneler, esnaf kullanıyor. Yani bu derdi, bu problemi anlayabiliriz. Ama bizim esnaflarımız sadece K D V'nin indirilmesiyle uğraşmamalılar. Bizim esnaflarımız aslında bu kamusallaştırma ve kamusallık yaklaşımına mutlaka dört elle sarılmak zorundalar kendi iyilikleri için. Niye sadece vergi indirimi istiyorlar? Neden özel şirketler, üretim, üretim şirketlerine yapılan sübvansiyonlar kaldırılsın demiyorlar? Neden özel dağıtım şirketlerinin yönetim giderlerini biz karşılıyoruz demiyorlar ki? O yüzden faturalarımızda, yani faturalar torba fatura olduğu için detaylarını göremiyoruz. Yani bir esnaf lokantasına gidiyorsunuz, yemek yediğiniz zaman adisyonu görüyorsunuz. Ne kadar su içmişsiniz, kaç çorba var, sıcak yemek ne yemişsiniz, adisyonu görüyor, görüyorsunuz. Evinize gelen, iş yerinize gelen elektrik faturasında ne görüyorsunuz Allah aşkına söyler misiniz? Kayıp kaçak bedeli görüyor musunuz? Sayaç okuma bedeli görüyor musunuz artık? İletim, iletim sistemi kullanım bedeli görüyor musunuz?
Evet, bunlar niye açık değil eskisi gibi?
Daha hiçbirini görmüyorsunuz. Hepsi gizlendi. Hepsi gizlendi.
Bu bizim yani doğal vatandaşın doğal hakkı değil mi?
O yüzden
Bu eskiden vardı bu söylediğiniz şeyler.
kesinlikle bakın iki bin on altı yılında bütün bu bilgiler gizlendi ve iki bin on altı yılında bizim kayıp kaçak bedelimiz, iletim sistemi kullanım bedelimiz, sayaç okuma bedelimiz, dağıtım sistemi kullanım bedelimiz ve perakende hizmet satış bedelimiz görünmez hale getirildi. Ne oldu iki bin on altı yılında? Faturalarımızda enerji bedeli, dağıtım bedeli ve vergi ve fonlar. Yani üç ana kalem görünüyordu faturalarımızda. Bakın bu niye yapıldı? Çünkü biz kayıp kaçağı niye ödüyoruz diye isyan ediyorduk. Sırf kayıp kaçağın izini silmek için kaldırıldı. Sonra ne oldu? Temmuz iki bin on dokuzda bu sefer biz neden bu kadar dağıtım bedeli ödüyoruz özel şirketlere dedik. Niye biliyor musunuz? iki bin on üç yılında dağıtım şirketlerinin özelleştirmesi tamamlandı. iki bin bir Ocak iki bin on üçten bir Ocak iki bin yirmi ikiye kadar geçen süre içerisinde dağıtım şirketlerine ödediğimiz dağıtım bedeli ne kadar arttı biliyor musunuz? Tam yüzde beş yüz altmış arttı. Ben merak ettim Türkiye'de enflasyon ne olmuş diye iki bin on üçten bir Ocak iki bin yirmi ikiye kadar yüzde iki yüz on yediymiş. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın web sayfasına dün girdim. E U H'ın toplam fiyatı ne kadar artmış biliyor musunuz? iki bin on üçten iki bin yirmi ikiye yüzde seksen artmış. Bir kere daha söylüyorum. E U H'ın toptan elektrik fiyatı iki bin on üç, bir Ocak iki bin on üçten bir Ocak iki bin yirmi ikiye yüzde seksen artmış. Bizim özel şirketlere ödediğimiz dağıtım bedeli tam yüzde beş yüz altmış artmış. O yüzden esnaf kardeşlerimize sesleniyorum. Sadece vergi indirimi talep etmesinler, kamulaştırma talep etsinler. Biz neden özel dağıtım şirketlerini sübvanse ediyoruz? Bizim cebimizden, boğazımızdan kesilen kuruş kuruş bu paralar neden bu şirketlere aktarılıyor? Lütfen bunu sorgulasınlar.
Peki. Ee, lütfen.
Son bir cümle şunu söyleyeceğim. Elektrik faturalarındaki bir kuruşluk bir oynama, bakın sadece bir kuruşluk bir zam, bir kuruşluk bir zam, bütün Türkiye'de faturalandırılan elektrik miktarı göz önüne alındığında tam iki buçuk milyar lira yapıyor. Bakın bir kuruşluk bir zam, bir kuruş, iki buçuk milyar lira yapıyor. Ne olur herkes evine gelen faturadaki artışa bir baksın. Kaç yüz lira artıyor. Ondan sonra da bütün Türkiye'deki milyon elektrik abonesinin faturasından toplam meblağa baksın ve özel şirketlere yapılan sermaye transferinin boyutunu kendisi algılamaya çalışsın.